Sevgili dostlar merhaba. Şimdi İsrail'de çok önemli bir arkeolojik kazı alanındayım. Kazılar hemen sol tarafında devam ediyor zaten ki bitmesi de beklenmiyor. Çünkü daha dokunulmamış e, iki tane höyükten daha büyük alan gördüm hemen yanı başında. Neredeyim? İsrail'de Tel Aviv'in kuzeyinde Tel Megiddo adında bir yerdeyim. Tel Megiddo milattan önce beş binlerden günümüze kadar kesintisiz otuz tane yerleşim tabakasıyla temsil edilen çok önemli arkeolojik bir alan. Mısır'dan Anadolu'ya gidecekseniz yolunuz buraya düşecektir. Anadolu'dan Mısır'a savaş açmanız gerekiyorsa yine buradan geçmeniz gerekiyor. Ya da Mezopotamya'dan Mısır'a gitmek istiyorsanız yine Tel Megiddo'dan geçmek zorundasınız. Çünkü çok önemli bir ticaret yolunun kavşağı bir yerde. İlk kez Tel Megiddo'nun adı milattan önce on altıncı yüzyılda üçüncü Tutmosis'in bölgedeki tırnak içinde isyancılarla yapmış olduğu savaşlardan karşımıza çıkıyor. Bu genç bronz çağında güçlü bir kent olduğunu anladığımız Tel Megiddo aslında başka bir hikayeyle de kapımızı aralamakta. Bunlardan ilki yakın tarihte bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı'nın büyük bir e, yenilgiye uğradığı, İngilizlerin büyük bir zaferle beklentilerinin çok ötesinde toprak kazandıkları bir savaşa şahitlik eder. Nablus yarması olarak da tarihte zikredilen bu olay yine Tel Megiddo ve çevresinde gerçekleşiyor. Ama Tel Megiddo'nun bugün size anlatmak istediğim hikayesi bunlardan daha farklı bir şey. Tel Megiddo'ya dair söylemek istediğim hikaye son güne dair. Yani dünyadaki hemen hemen her dinde bir şekilde zikredilen kıyamet, başka bir deyişle Armageddon gününe dair bir anlatı. Tel Megiddo'nun İbranice adı Har Megiddo. Birçok e, dilde olduğu üzere e, Romalılar ve Antik Yunan dünyası burayı fethettiğinde Har Megiddo ne hikmetse Armageddo, Armageddon, Armageddon olarak zikredilmeye başlanmış ve milattan sonra üçüncü dördüncü yüzyıldan sonra Roma'nın resmi dini haline gelen Hristiyanlığın da önemli bir enstrüman merkezi oluyor. Yani burası kurgulanan teolojik hikayede çok önemli bir yeri temsil etmeye başlıyor. Yani son günün, kıyametin kopacağı yeri temsil ediyor. Ee, Vahiyler kitabında, e, Yeni İncil'in Vahiyler kitabında anlatıldığına göre burada e, şeytanın tüm ordularıyla Tanrı'ya in, iman eden, tövbe edenlerin orduları bir araya gelecek, karşılaşacak, büyük bir savaş gerçekleşecek ve şeytanın yolundan gidenler, iblislerinin yolundan gidenler büyük bir yenilgiye uğrayacak ve tövbe edip Tanrı'ya sığınanlar büyük bir zaferle buradan çıkacak ve dolayısıyla da kıyamet kopacak. Ama bu kıyametin kopuşu e, aslında İslamiyet'in de çok bağımsız bir hikaye anlatısı olarak yok. Hikayede biraz İslamiyet'in e, anlattığı, anlattığı nüanslar da var. Hani İsrafil'in suru üflemesiyle yerle gök dümdüz oluyor ya. Yine bu Armageddon'daki bu eski Hristiyan inancında dağların düzel, dümdüz olduğu, efendime söyleyeyim tepelerin yerle bir olduğu, yerleşimlerin kalmadığı hikayesi anlatılır. Hristiyanlığın bir diğer öğretisi olan Yehova şahitlerine baktığınızda ise olay biraz daha karmaşıklaşıyor. O da nedir? İsa Mesih'in zuhur edeceği, tekrar dünyaya geleceği, kendisine iman eden yüz yirmi bine yakın tövbekarla, yüz otuz yüz yirmi bine yakın ya da yüz kırk bin, yani tam sayı hatırlamıyorum, tövbekarla şeytanı mağlup edeceği ve bin yıl boyunca şeytanın raptı zapt altında tutuklanarak ya da elleri kolları bağlanarak iblisleriyle beraber insanlara musallat olmayacağı müjdesi verilir. Daha sonra bin yıldan sonra saf, temiz, tövbe etmiş, kirlenmemiş insan ırkını yineden yol, yine de yoldan çıkarabilir miyim denemelerini yapmak üzere şeytan salınıyor ve asıl kıyamet ondan sonra kopuyor. İslamiyet'e baktığınızda ise bu şeytanın orduları veya iblisleriyle gerçekleşecek savaş Deccal üzerinden anlatılır. Çocukken annem anlatırdı. Deccal e, kafir, işte zındık, yoldan çıkmış e, bir varlık, bir canavar gibi bir şey, hep gözümde öyle canlandırırdım. Ben annemin hikayesi üzerinden anlatmak istiyorum. Yani bırakın antik İslam mitolojisini veya e, anlatılarını. Neymiş? Deccal ve bizim evimiz de caddenin üstünde, Deccal şehre girdiğinde otomatikmen ilk Deccal'ı görmesi gerekenler biz olduğumuzda çok da korkardık. Deccal, Deccal sadece günahkarların duyabileceği bir müzik eşliğinde şehre giriyormuş ve sadece günahkarlar onu duyup pencereden, kapıdan bakıyorlar ve o esnada boynuzları çıktığı için de bir daha içeri giremiyorlar. Yani günahkar veya o müziği duyanlar olmadıklarını gizleyemiyorlar. Daha sonra e, Mesih vuku bulacak, kurduğu orduyla Deccal'ı yenecek ve Deccal'a iman edenler veya onun müziğini duyanları da katlettikten sonra gidip e, Mehdi'nin arkasına namaz kılacak ve dünya sulha kavuştuktan sonra ne olacak? Kıyamet kopacak. Yani hangi anlatıya bakarsanız bakın, son kertede, günün sonunda Tanrı'nın iblis ve şeytanın ordularını yok ettiği, en sonunda da büyük bir deneme şansı tanıdığı bir son hikayesi karşınıza çıkıyor.
İşte Tel Megiddo'da ya da Har Megiddo, yani Megiddo Dağı, ne kadar Megiddo Dağı dense de görüntülerden de gördüğünüz üzere aslında çevresine hakim güçlü bir kale şehri. Neolitik'ten günümüze bir tepe olmasına rağmen Har Megiddo zaman içerisinde Armageddon'a dönüşüp az önce size anlatmış olduğum dünyanın son gününün vuku bulacağı yer olarak e, dini kitaplarda konu ediliyor. Bitirmeden şunu da söyleyeyim. E, aslında eski ahitte de Tel Megiddo'nun adı geçiyor. yirmiye yakın kez tekrar ediliyor Tel Megiddo'nun adı ama hiçbir yerde kutsal bir şehir veya cennetin veya cehennemin başlangıç noktası veya kıyametin kopacağı yer olarak değil. Süleyman'ın şehirlerinden birisi olarak zikredilir. Önemli bir ticaret merkezi olduğu için, Süleyman da tarihin görmüş olabileceği en zengin krallardan biri olduğu için elbette ki onun şehri olmalı. Onun dışında eski ahitte Tel Megiddo'ya dair bir şey yok. Kur'an'da da buraya atıf yok. Ama kıyamete atıf var. Sadece isim karışıklığından dolayı bizim hayatımıza nur topu gibi bir kıyametin kopacağı yer armağan edilmiş oluyor. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, esen kalın.